Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Sadece e, doktor bana bir ömür sakızı yasakladı. Onun için moralim acayip bozuk. Çenemdeki bir rahatsızlıktan dolayı e, bir daha sakız çiğneyemeyecekmişim. Acayip üzüldüm arkadaşlar. Ben de kendimi örgüye verdim. E, şu muntazam bacağı görüyor musunuz? Sütun sütun mübarek. E, bu bacağı öreceğiz arkadaşlar birlikte. Daha doğrusu bu bebeğimizi öreceğiz. E, bu ayağı ve bacağı e, ne kullandım? E, ipim Peria. Peria'nın ten rengi. Tam numarasını şu anda hatırlamıyorum ama Peria ten rengi yazdığınızda çıkar zaten. Ya da ipçiye gittiğinizde. Bu arada ben bir yetmiş beş ile örüyorum bebekleri. Neden? Çünkü e, aralarında böyle şeylerin görünmesini hiç sevmiyorum bebeklerde, e, elyafların. O yüzden bir yetmiş beş ile ördüm. Şöyle baldırı olan, e, diz kapağı olan, şöyle ayağı topuğu olan bir bebek örüyoruz arkadaşlar. E, hazırsanız başlayalım. Zincirle başlıyoruz arkadaşlar. altı tane zincir çekelim. Bu başlangıçtan hariç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zinciri çektim. İkinci zincire çift sık iğne yapıyorum. Diğerlerine tek yapacağım. bir, iki, üç, üç tane tek yaptım. Dördüncüye yine iki yapıyorum. Çift batıyorum. Ne yaptım? altı zincirimin ikincisine çift battım. Sonra üç tane tek yaptım. Bir tane daha çift yaptım. Sonra karşıya geçiyorum. Bir tek, yine karşıya geçtim. Bir tek daha, yine karşıya geçiyorum. Bir tek daha. Burası birazcık sizi belki zorlayabilir. Buraya geldim. Bir tek daha sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Şu en sondaki noktam arkadaşlar, şuraya. Oraya da bir tane tek yapıyorum. Bir tane de oraya tek yaptım. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ilmeğim oldu toplamda. Şimdi on iki tane ilmeğimin arasına bir tane ayraç koyacağım. Şuraya bir tane ayraç koyacağım. Şimdi arkadaşlar bu on iki ilmeğimi iplerin katından almadan Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bu on iki tane ilmeği arkadaşlar bu şekilde toplamda beş sıra dümdüz örelim. Şimdi arkadaşlar beş sıramı tamamladım. Ayracıma kadar geldim. Şimdi ip ayracımı bu tarafa alıyorum. Şunu bir ayırayım, iki tarafı da gelmesin. İp ayracımı bu tarafa alıyorum arkadaşlar. Burada ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptım. Bakın buraya altı tane sık iğne yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Tam zincirin dibine değil, yanındakine batmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İpin katını almayayım dedim. beş. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Yine tam dibindekine değil, bir yanındakine. bir, iki, üç, dört. Yine bir zincir çekip dönüyorum. Tam dibindekine değil. bir, iki, üç. Yine bir zincir çekip dönüyorum. Tam dibindekine değil. bir, iki. İki tane sık iğne yaptım. Şu görüntü oluşacak arkadaşlar. Bakın şöyle terlik gibi. Şu görüntü oluşacak. Şimdi ne yapıyorum? Şuraya arkadaşlar yan tarafa dört tane sık iğne yapacağım şuraya. Siz uygun yerleri bulun. Bakın bir yaptım. Şu yana geçtim. iki yaptım. Şöyle geçtim. üç yaptım.
Bir tane de tam köşede var boşluk. Bir tane de oraya yaptım. Buraya dört tane sık iğne yaptım. Bakın şimdi burada kaç tane var so- bakalım. iki, dört, altı. Şurada o köşedekini saymayın arkadaşlar. O buraya ait değil. altı, on iki ilmeğimiz vardı. altısını arkada ördük. altısı da burada. Burası altı olacak. Şimdi dört tane burada sık iğne oluşturdum. Şimdi buradan altı tane sık iğneyi de örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan altı taneyi de ördüm. Şimdi yine yana geldim. Buraya da dört tane sık iğne üreteceğim. bir, iki, üç, dört. dört tane de buraya ürettim. E, iki tane de bizim burada vardı zaten. bir, iki. Şimdi bu şekilde bakın, şu ayracı şuradan çekeyim, kafanızı karıştırmasın. Bu şekilde şimdi kaç tane ilmeğimiz oldu hemen sayalım. Şimdi toplamda on altı tane ilmeğim oldu. Ayracımı şuraya ekliyorum. on altı tane ilmeğimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane ilmeğimi dümdüz ördüm arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Ayracımı arkaya alıyorum. Şuraya takıyorum ayracımı. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane tek ördüm. Bir tane daha tek örüyorum. İki tane tek örmüş oldum. Görüntümüz şu. Bir tane azaltma yapıyorum. Azaltma dediğim iki ilmeği bir alacaksınız. Yine iki tane tek örüyorum. Yine azaltma yaptım bakın. Yine iki tane örüyorum. Yine azaltma. Sıra sonuna kadar dört defa iki tek bir azaltma yapacağız. Bir, iki tane tek ördüm. Bir tane azaltma yapıyorum. Şimdi azaltmalarımızı da yaptıktan sonra on iki tane ilmeğimiz kaldı burada.
on iki tane ilmeğimizi bir sıra dümdüz ayracımı buraya alıyorum. on iki ilmeği yaptıktan sonra bir sıra artırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın ayağımız şu şekilde ortaya çıktı. Şu şekilde ortaya çıktı ayağımız. Şimdi ne yapıyoruz? yedi sıra daha hiç arttırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim. Ayracımı bu tarafa alıyorum ve dümdüz on iki ilmeğimi yedi sıra daha örüyorum. İsteyenler burada ucunu birazcık doldurabilirler arkadaşlar. yedi sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan örelim. Şimdi arkadaşlar yedi sıramı da tamamladım. Toplamda düz ördüğüm sekiz sıra oldu. Şimdi şu içini ben biraz dolduracağım artık geriye dönemem diye. Arkadaşlar şimdi artık şu baldır kısmını yapacağız. Bunun için şöyle ikiye bükelim. Tam burası ön, burası arka, tam ikiye bükülsün. Tam eşitleyelim iki tarafı da. Bakın ön ve arkayı eşitleyelim. Ve o eşitlik kısmına ayracımızı takalım. Şuraya ayracım, bence şurası eşitlik kısmı. Eşitlik kısmına ayracımızı takalım arkadaşlar. Bakın şöyle ayırdım. Hatta ben bir tane daha örebilirim. Tam eşit. Şurası artık tam eşitlik kısmı. Bakıyorum. Evet, buraya bir tane ayracımı koyuyorum. Ayracımızın yerini değiştirdik bakın. Şimdi ne yapıyorum? Bir tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum. Bir tane tek ördüm. Şöyle de kontrol edeyim. Bir tane tek ördüm. Bir tane çift örüyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir tek bir çift, çiftimden sonra sekiz tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane düz ördüm. Şimdi bir tane çift örüyorum. Bir deliğe bir ilmeğe iki tane, bir tane tek örüyorum. Gördüğünüz gibi önce bir tek bir çift yaptım. sekiz tane düz, sonra da bir çift bir tek yaptım. Şimdi burada da toplamda on dört tane ilmeğim oldu. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dört tane ilmeğim oldu. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bir sıra ayracımı bu tarafa alıyorum. Bir sıra dümdüz örüyorum. Bir. Saymamıza gerek yok. Şöyle bir sıra dümdüz örelim.
Ayracıma kadar dümdüz ördüm. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Ayracımı tekrar arkaya alıyorum. Ayracın altındaki ilmeği atlamamaya dikkat edelim arkadaşlar. bir, iki, iki tane tek ördüm. Bir tane çift örüyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane tek örüyorum. Bir tane çift örüyorum. Bir tane tek örüyorum. Burada da toplamda iki tane arttırma yaptığımız için toplamda on altı tane ilmeğimiz oldu arkadaşlar. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane ilmeğimiz oldu. Şimdi tekrar ayracımı bu tarafa alıyorum. İki sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan dümdüz örelim arkadaşlar. İki sıra hiç arttırma eksiltme yapmayalım. Evet arkadaşlar, iki sıramı da tamamladım. Bakın tam ayracımın olduğu ilmekteyim. Hatta şöyle tutarsanız tam ortaya koymuştuk ayracı hatırlarsanız. Şu şekilde tutarsanız tam orta ilmekteyim. Şöyle bakalım. Siz de bu şekilde yapıp teyit edebilirsiniz. Şimdi burada ne yapıyorum? Ayracımın olduğu ilmekteyim. Bakın şurada. Ona örmedim. Ayracı yukarıya alıyorum. Ona bir tane tek yapıyorum. Bir tane çift yapıyorum. Daha sonra geri kalan ilmeklerimi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane ilmeğimi de tek olarak örüyorum arkadaşlar. Toplamda on dört, bir tane çift yaptık on altı, bir tane tek yapmıştık. on yedi tane ilmeğim oldu burada. Şimdi ayracımı buraya alıyorum. üç sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın ayracım tam şurada sağ tarafta. Ben yine yerlerini de tarif edeceğim. Ayracın yerini kaçıranlar olabilir diye. Arttırmalarımız hep ortalı denk geldi. Şuralarda arttırdık. Sonra e, üstüne çıktık. Bir, biraz daha onların yanına arttırdık. Yani kafam karıştı derseniz. En son bir tane tam ortada arttırdık. Sonra üç sıramızı düz ördük. Şimdi yine arkada azaltma yapacağız. Önde arttırma yapacağız. Şimdi ayracımı buraya alıyorum. Bakın tam ayracım sağ tarafta topuğun bittiği noktada. Bu tarafa alıyorum. Şu iki tane, bir, iki tane azaltma yaptım. Tam arka noktada iki tane azaltma yaptım. Şimdi tam öne şöyle yine düzeltelim. Tam öne arttırma yapacağız. Tam öndeki üç taneye, yani bir, iki, üç, şu üçe. Bakalım ne kadar öreceğiz? bir, bir, iki, üç, dört. dört tane örüyorum düz. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Bakın tam diz kapağı öndeki üç taneye arttıracağım. Şöyle yapayım. Tamam. Ee, bir tane daha örelim. beş, iki, dört, beş tane ördüm. Şuradaki üçe çift öreceğim arkadaşlar. bir, ilk çiftimi yaptım. bir, ikinci çiftimi yaptım. bir, iki. Üçüncü çiftimi yaptım. Tam ortada bakın. Tam ortada arttırdım. Daha sonra ayracıma gidene kadar bir, iki, üç, dört, beş tane düz ördüm. Şimdi ayracımı tekrar bu tarafa alıyorum. Bir sıra dümdüz örüyorum. Sayalım kaç ilmeğimiz olduğunu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Toplamda on sekiz tane ilmeğim oldu arkadaşlar benim. iki tane azaltma yaptım. beş tane düz ördüm. üç tane arttırma yaptım. Daha sonra da beş tane düz ördüm arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ayracımı arkaya alıyorum. Ayracımın tam altındakine bir tane tek yapıyorum. Diğerlerine iki tanesini bir alıyorum. Bakın. Arkadakini bir aldım. Daha sonra arkadaşlar ortaya gelene kadar dümdüz örelim. Şu arttırdığım yere geleceğim arkadaşlar, şuraya. Şurada üç tane arttırma yaptım ya. Oraya kadar geldim şu anda. Şimdi orada arkadaşlar azaltma yapacağız. Ne yapıyoruz? Şuradaki azaltmayı yapacağız. Şimdi üç tane altta çift yapmıştım. Orayı bulalım. Tam onun en başına, çiftin en başına geldiğim noktada bir tane azaltma. Yanına bir tane daha azaltma. Tam yanına geçiyorum. Bir tane daha azaltma. üç tane azaltma yaptım. bir, iki, üç, dört. Hem burada azaltma yaptım bir tane. Burada da üç tane yaptım. dört tane eksilmiş oldu. Kaç ilmeğimiz kaldı bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Toplam on dört tane ilmeğim kaldı arkadaşlar. Şimdi ayracımı tekrar bu tarafa alıyorum. on dört tane ilmeğimi hiç arttırma, eksiltme yapmadan, içini ben doldurmadım ama siz doldura doldura gidebilirsiniz.
Bakın. Hiç bakın diz kapağı tam ortaya denk geldi. Gördünüz mü? Şey baldır kısmı da arkaya denk geldi. Söylediğim mantığı unutmayın. Ayracın yerini karıştırsanız bile arttırmaları arkada eşit yapacaksınız. Kesmeleri eşit yapacaksınız. Tam diz kapağının arkasına gelecek. Arttırmayı da diz kapağının önüne getireceksiniz. Kaç sıra örüyoruz hemen söyleyeyim arkadaşlar. En son şuradaki azaltmamdan sonra bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan örelim. Böylelikle bacağımız bitmiş oluyor arkadaşlar. Doldura doldura örelim. Arkadaşlar toplamda on iki sıramı tamamladım. Yani siz de örünce bayılma garantili. Yani şunun içi dolu biraz. Şunun içi boş. Bakın bileği falan. Şu şekilde arkadaşlar şahane bir bacak, sütun gibi. İnşallah bacaklarımız böyle sütun gibi olur. <laughs> Ben ipimi koparmıyorum çünkü birleştireceğim bunları. Ee, bebeğimize isim de koymadım henüz. İsim önerilerinizi de bana yazabilirsiniz. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sizi Instagram'da da Şifalı Tasarımlar adresime bekliyorum. Ayrıca YouTube'da tabii ki bana abone olmanızı rica ediyorum. Bebeğimin devamı için e, aboneliklerinize ihtiyacım var. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.